Böyle bakabilir misin gerçekten Tuğçe'cim? Tuğçe'ydi değil mi? Nasıl hatırlıyorum ama?
Tuğçe'yi Demir diye bir onaylattın. Bilmem farkında mısın?
Tuğçe'ydi değil mi dedim. Tuğçe olmasaydı derdi ki hayır ben Gizem'im derdi. <laughs> Sen hangi e, tablonun bir günde yapıldığını gördün? Yıllar sürüyor mesela. Ben de makyajımı öyle on dakikaya sığdırmam.
Lütfen yıllarca oturup bekleyelim o zaman senin makyajını bitirmeni.
O makyaj? Çıkarmayacaksın bu ruju bir daha. <laughs> Çünkü bu ruj öyle bir ruj. Koydum kuralı şu an. Sen benim makyajımı çok beğendin. Ben farkındayım onun.
Bayıldım.
Sen hep pişmansın bence Gizem.
Herkese merhabalar. Migros T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Seçkin Süngüç.
Ben Fezi Altun, ilgiyle izleyeceğiniz şahane bir makyaj programında beraberiz. Konuklarımız Tuğçe ve Gizem ile beraber çok eğleneceğiniz makyaj sürprizlerimize hazır olun. Geliyoruz. Evet kızlar, hoş geldiniz tekrardan. Sizi tanıyalım birazcık.
Kızlar hoş geldiniz.
Tuğçe, sen Tuğçe, sen Gizem.
Tuğçe, evet.
Gizem.
Çok benziyorsunuz gerçekten. İkiz misiniz diye bir soru sormak istiyorum.
Ee, yirmi beş yaşındayız, öğrenciyiz. İstanbul Üniversitesi'nde okuyoruz.
Ne bölüm?
Arkeoloji.
Vay!
İkiniz de mi?
Evet, ikimiz de aynı.
Neden öyle bir şey oldu? İkiz olduğunuz için aynı hislerle aynı bölümü mü seçmek istediniz? Nedir yani?
Aramızda bir puan falan vardı yani öyle tuttu aynen.
Gerçekten mi?
Bugün size yedi yirmi dört makyajsız asla konseptinde bir makyaj uygulayacağız. İki ayrı makyaj uygulayacağız tabii ki.
Evet.
Biri yani Fezi'nin yapacağı makyaj gece makyajı olacak.
Evet.
Benim yapacağım makyaj ise günlük bir makyaj olacak.
O zaman ne yapıyoruz? Fazla vakit kaybetmeden bu kızlar da şimdi gidecekler, daha kalacaklar, edecekler. O yüzden ne yapıyor?
Çok doğru söyledin.
Hemen makyaja başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Hadi.
O zaman makyajımıza başlarken yüzümüz için harika bir ürünüm var. Şöyle gösteriyorum. Maybelline'in New York Super Stay fondöteni. Tüm gün taze ve doğal hissetmek için yirmi dört saat kalıcı bir fondöten bu. Çok önemli bu. Microflex teknolojisine sahip esnek formülüyle tüm gün taze bir görünüm, yüksek performans veriyor benim fondötenim. Seninki neler yapıyor anlat bakalım.
Benim fondötenim nasıl anlatayım ki? Ben nasıl söyleyebilirim ki bu fondöteni?
Anlatamaz, yaşanır diyorsun.
Anlatılmaz ki. Ancak sürüldükten sonra anlaşılabilir.
Ah.
Fit Me zaten Türkiye'de çok fazla tercih edilen bir fondöten. Bu e, mat bir fondöten aynı zamanda. Benim gibi eğer gözenekli bir cildiniz varsa bu fondötenden sonuç almamanız mümkün değil. Çünkü aynı zamanda gün içerisinde yağlanmayı da engellediği için bunu fondöteni sürüyorsunuz, bir daha unutuyorsunuz.
Çok doğru.
O kadar güzel bir fondöten. Yine fırçayla sürüyorum tabii ki her zamanki gibi. Seçkin sen yine ben konuşurken bütün fondöteni sürdün.
Vallahi ben sen konuşurken ben yarısına sürdüm bile yüzün.
Ben de şöyle sürüyorum.
Ve yine hatta yüzün yarısına sürdükten sonra iki tarafın farkını göstermek için modelimi şöyle bir kameraya direkt göstereceğim. Siz de farkı kameradan iyice görün diye.
Gerçekten bak. Karma ciltlerde de mükemmel çalışan, yani mükemmel sonuç veren bir fondöten bu. Şimdi yüzünün yarısına süreceğim ben de. Etkisinin ne kadar mükemmel olduğunu gör.
Bakalım.
Şu an sürer sürmez zaten anında sonuç veren bir ürün. Ve rengi de senin için mükemmel oldu. Tabii bir de profesyonel olmamın da etkisi var bu işte.
Ne diyorsun Fezi?
Doğru.
Yine.
Biz konuşuyoruz modelimle değil mi? Ne, yani havadan sudan konuşuyoruz.
Ama yani üst üste konuşmamamız gerekiyor lütfen.
Peki böyle siz şimdi ikizsiniz ya.
Hı.
Evet.
Hiç böyle bir okuldayken falan Birbirinizin yerine sınava girdiğiniz falan var mı?
Ay, aynı kişiye hiç aşık olduğunuz oldu mu mesela?
Mesela.
Yok, aynı kişiye aşık olmuyoruz.
Evet.
Ne aşık olmak değil de hoşlanmak diyeyim.
Ama hani yok.
Bizim bence karakterimiz farklı. Onun beğendiğini ben hiç beğenmiyorum.
Evet.
Benim beğendiğimi o beğenmiyor.
Onun beğendiğine ben
Ha, buradan bir şey geldi.
Hiç beğenmiyorum. Evet.
Evet. Ya ben esmer tipleri daha çok beğeniyorum.
O sarışın, sen esmer
Ya.
Evet, doğru.
mi?
Evet, o sarışın.
Ha, o kadar mı
Öyle mi?
Gerçekten.
birbirinizden ayrılsınız
O kadar
Aynen.
ya?
zıt bir ikiz misiniz siz?
Karakterimiz farklı bence biraz.
Yok, o kadar zıt değiliz de hani beğendiğimiz kişiler falan farklı.
Peki atıyorum ne bileyim sinemada ben müzikal film severim, o dram film sever. Öyle ayrıntılarınız var mı?
O kadar da
O kadar kopuk
Yok,
değil de yani.
musunuz yani?
o kadar değil.
O kadar da değil.
Ha, sadece
Çok güzel oldu fondöten. Bir böyle bakabilir misin gerçekten Tuğçe'cim? Tuğçe'ydi değil mi?
Evet.
Nasıl hatırlıyorum ama?
nasıl nasıl hatırlıyorum?
İşte.
Türkçeyi dediğimi diye bir onaylattın. Bilmem farkında mısın?
Tuğçe'ydi değil mi dedim. Tuğçe olmasaydı derdi ki hayır ben Gizem'im derdi.
Ben sürdüm bitirdim. Sen biraz elin mi ağırlaştı senin?
Ben de sürdüm.
Senin yaşlandığında biraz böyle bir şey mi oldu Feziciğim? Artık eskisi kadar hızlı makyaj yapamıyor musun? Bunu bu videoda mı öğrendim ben?
Ben zaten, hayır ben zaten hiçbir zaman o kadar hızlı makyaj yapmadım. Hızlı makyajın kalitesiz olduğunu düşünürüm bu arada ben.
Bak, hızlı makyajla alelade makyajı karıştırma şu an.
Bir şey söylemeyeceğim ben daha. Hayır.
Hızlı makyaj yapmak başka bir şey, fırçayı saçma sapan kullanmak başka bir şey.
Yok. Hayır. Makyaj bir sanattır ve sanat öyle sen hangi e, tablonun bir günde yapıldığını gördün?
Ha.
Yıllar sürüyor mesela. Ben de makyajımı öyle on dakikaya sığdırmam.
E sen yıllarca oturup bekleyelim o zaman senin makyajını bitirmeni.
Ben yavaş yavaş yapıyorum. O makyaj bir tanesi şey. Ben yönetmenim.
Oho.
Lütfen arkadaşıma bir şey söyler misiniz? Lütfen.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Sırada ne var? Arkadaşım başta. Hadi anlat bakayım.
Sırada hadi ne var söylüyorum. Sırada tabii ki ten makyajını yaptığımız için şimdi göz altına geçiyorum. Sırada concealer'ımız var.
Evet.
Göz altları için Instant Anti-Age Eraser kullanacağım.
Bence Türkiye'de bence en fazla kullanılan e, concealer
Herhalde bunu sevmeyen yoktur şu ürünü.
Aynen, ben de onu
kapatıcı olabilir.
Sen de mi onu kullanıyorsun?
kullanıyorum. Evet, ben de.
İşte evet.
Bu ürünle şimdi cildimizi daha da güzelleştireceğiz.
Bayağı güzel.
Instant Anti-Age Eraser anında aydınlık, enerjik, canlı görünüm sağlıyor efendim. Göz altları şişkinliklerini, göz altındaki ince çizgileri ve koyu halkaları gizlerken mat ve yorgun hissettiğin günlerde kusurlarını kapatıp tonunu eşitleyerek mükemmel cilt görünümü sağlayacak. Özellikle formülündeki goji ile cildin taze ve ikonik sünger ucuyla da kolay uygulama sağlıyor biliyorsun.
Bir şey söyleyeyim bak, bunun gerçekten süngeri hakikaten ikonik. Evet, ben de yine aynı fondöten serisinin concealer'ını kullanıyorum. Bu concealer'ın yine en güzel özelliklerinden bir tanesi mat sonuç vermesi. Yani yağ içermediği için hafif yapısı aynı zamanda. Yani hani biz her zaman mat ürünlere yoğunmuş gibi düşünürüz ama aslında böyle bir şey yok. Bunun yapısı mat ama hafif bir içerisi var ve her ten rengine uyumlu beş tane farklı rengi var bu ürünün de. Aynı zamanda ciltteki kız, kızarıklıkları, ciltteki o küçük kusurları, onları da kapatmak için lokal olarak kullanabiliyorsunuz. Daha ne diyeyim, daha bir concealer zaten size ne yapabilir, daha ne yapsın istiyorsunuz. Şöyle alıyorum.
Bu tarafa doğru sürüyorum. Şöyle tam göz pınarının hizasından birazcık burun kenarına doğru geliyorum. Ürünün içine böyle batırıp batırıp koymama gerek yok. Zaten aldığımda o süngerin ucundaki şey yeterli olacaktır. Sonra bir fırça yardımıyla önce tampon hareketlerle sonra da dağıtarak concealer'ımı sürüyorum. Bakın şimdi aradaki farka bakın. Bir kameraya bakabilir misin Tuğçe'cim? Ya işte makyaj böyle yapılır Seçkin.
Allah Allah, biz ne sürdük acaba? Buyurun, concealer'ımızı sürdüm. Yumuşacık sürdüm göz altlarına. Eşit homojen bir şekilde de yaydım. Biraz da fırça kullandım ki daha homojen bir şekilde dağılsın concealer'ım göz altında. O zaman şimdi de yanaklarımıza geçeceğiz. Ben yanakta Cheek Head kullanacağım.
Bak. O kadar güzel.
Cheek Head.
Benim ürünüm sen mi aldın peki? Nerede benim ürünüm?
Hayır. Bak orada Cheek Head'in önünde duruyor.
Ha burada, tamam, okey. Hem yapısını çok beğeniyorum hem de ambalajı çok güzel bence bunun.
Çok güzel değil mi?
Ben bu arada e, yirmi numarasını Rose Flash onu kullanacağım.
Ben de ne? Ha, ben otuz beş Berry Flame kullanıyorum.
Sen neyi kullanacaksın? Aynı zamanda bence hem dudağa hem yanağa kullanabilecek bir şey bu ama şey diyemem.
Hı hı.
Nasıl söyleyeyim, hani bunu dudağa da kullanın diyemem. Yanaklarda taze bir sıcaklık katan, kremsi dokusu ve hafif ipeksi uygulama sağlarken su bazlı jel yapısıyla da çok rahat kullanabiliyorsunuz ve çok güzel kalıyor ve aynı zamanda şimdi elime süreyim önce bir öyle görün.
Ne güzel anlattın arkadaşım ya.
Bu şimdi böyle bir renk ya. Bakın hafifliyor. Ama diyorsanız ki bu bana yetmiyor. Bunu arttırabiliyorsunuz da.
Benimkine gel.
Arttırabiliyorsunuz da rengini. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Elime aldım, sürdüğüm rengi
Ne yapıyorsun sen şu an?
elime aldım. Beni ilgilendirmiyor. Sen herkes kendi makyajını yapsın.
Allah Allah.
Aldım şimdi. Elimde birazcık yediriyorum bu ürünü.
Ha.
Bakın fırçayla.
Ben ne yapacağım sanki? Aynı şeyi yapacağım.
Aldık. Ha. Şimdi hafif gülümsüyoruz. Aynen öyle yanaklarımıza böyle bunu sürüyoruz. Bakın ne kadar tatlı bir pembelik verdi.
Bendeki de biraz daha vişne bir ton. Ve çok hafif.
Bu pembe şeftali gibi oldu bu arada.
Öyle mi?
Baksana renginin güzelliğine. Çok güzel oldu. Vallahi ben yaptım diye söylemiyorum, çok güzel oldu. Bakayım bir. Gördün mü rengini? Baksana ne kadar doğal. Gerçekten çok doğal ve bunu artırabilmek çok güzel bence.
Aa, bak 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 bak.
Bakayım. Güzel.
<laughs> Güzel dedi ya.
Güzel oldu. Sizinki de güzel oldu.
Sağ ol ya. Çok teşekkürler.
Bak bu daha doğal. Hafif burnunun üstüne süreceğim ki bu güzel etkiyi verelim.
Aa.
Hatta birazcık da kaş kemiğinin üstüne uygulayacağım. Sıra geldi. Yanaklarımızı renklendirdiğimize göre kaşlara geldik.
Kaş.
Kaş kaleminin ismi Skinny Definer. Kaş kılı inceliğindeki uç istediğin kaş görünümünü elde etmende çok kolay bir fayda sağlayacak aynı zamanda. İster doğal, ister çok yoğun bir görüntü istiyorsanız bu kaş kalemiyle bütün kontrol sizde. Şimdi bakın sürüyorum nasıl sonuç alacağız. Kaş kılı inceliğinde inanılmaz bir kalem yapısı var bunun. Ama bunu mutlaka yan sürmeniz gerekiyor. Bakın şöyle yapmanız lazım. Şöyle yaparsanız kalın hale gelir.
Şimdi deniyoruz.
Sen onu denerken o zaman ben de iddialı bir makyaj yapacağım için, iddialı bir makyaj derken doğal makyajın da iddialısı olur yani.
Hemen Tuğçe'ye. Tabii.
Biliyorsun ki. Efendim kaş uzmanı L'Oreal Paris'ten büyük yenilik. Brow Artist Plump and Set dolgun görünüm veren kaş sabitleyici maskara. Dolgun ve gür kaşlar istiyorsanız bu maskarayı tavsiye ediyorum ben size. Ee, suya dayanıklı özel bir formülü var ve fiber bir fırçası var, özel tasarlanmış. Dört farklı renk seçeneği var aynı zamanda da. Bu rengin adı neydi? yüz beş Brunette diye bir hafif kahve bir ton. Aslında saçlarına uyum sağlaması için bu rengi tercih ettim. Çünkü kaşları saçlarına göre biraz daha siyah. Ben onu bu kaş maskarasıyla biraz kırıp kahveleştireceğim.
Ben de şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bir before after yapmak için şu yakın kameraya bak bakabilir misin Tuğçe'cim? Bak aradaki fark nasıl? Bir şey söyleyin ama ben böyle sanki boşluğa konuşuyormuşum gibi oluyor. Aradaki fark nasıl arkadaşlar?
Çok güzel, çok harika oldu Fezciğim.
Güzel mi?
Ha.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi diğer tarafa da aynı şeyi sürüyorum.
Evet, iki tarafa da ben uyguladım kaş maskaramı. Gerçekten çok güzel set etti kaşları. Ve yukarı doğru şöyle güzel bir taradım. Şimdi gözlere geldik Fezciğim. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben doğal bir makyajda ince bir eyeliner çekmeyi düşünüyorum. Bunun için de Hyper Precious ürünümü kullanacağım. Fezi de Color Strike kullanacaksın değil mi?
Ben de Migros'a özel tabii ki Color Strike e, ürünü kullanacağım. Bu cream to powder dediğim benim ne kadar doğru, ne kadar güzel sonuç verdiğini anlattığım bir e, eyeshadow bu.
Altını bir daha çizelim mi? Bu ürün sadece Migros'ta.
Migros'ta var. Sadece var.
Sadece Migros'ta. Başka yerde aramayın.
Aynı zamanda bunun ucu, yani şu ucu ürünü kullanmayı o kadar büyük bir kolaylık veriyor ki yani en yapamayan bile şahane bir şekilde sürer bu farı.
Çok kolay.
Şimdi kirpik diplerinden yukarıya doğru süreceğim bunu ama çok böyle yoğun bir şey yapmayacağım. Bir de alta da süreceğim bunu birazcık. Gözlerini de ortaya çıkartacak bu arada göz rengini. Sürdük şimdi bunu. Bu uygulamayı yaparken mutlaka kirpik diplerini doldurmayı unutmayın. Çünkü kirpik dipleri boş kaldığı zaman yaptığınız uygulama hiç profesyonel gözükmüyor. Bir de mutlaka fırça yardımıyla dağıtmanızı tavsiye ediyorum. Bu Tac Mahal'in kubbesini andıran yapı anında şey yapıyor, rengi veriyor.
Tac Mahal'in kubbesi ne ama?
Tac Mahal'in kubbesi gibi dedim. Daha ne kadar betimleme yapabilirim. Neyse.
Ben gözümü bitirdim. Ne durumdasın?
Vallahi ben de göz makyajımı bitirdim.
Ay, ne güzel dağıtmışsın be arkadaşım.
Vallahi mürdüm böyle bir uçuşmuş gitmiş.
Çok teşekkür ederim. Bu ürünün bence güzel tarafı zaten şu, yani kirpik dibine çok yoğun oturduktan sonra yukarı doğru dağıtmak çok kolay oluyor. Baktım, sevdin mi?
Evet.
Bu arada ben benim kullandığım eyeliner'dan biraz bahsetmem gerekirse yirmi dört saat kalıcılığı en önemli özelliği ve kolay sürülümü. Özellikle şu fırçasıyla şöyle göstereyim.
Hı hı.
Çok kolay bir şekilde kirpik dibinize şöyle incecik ya da istediğiniz kalınlıkta eyeliner'ı uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi yirmi dört saat kalıcı. Sırada Migros özel tasarım Volume Million Lashes ürününü sürerek başlıyorum.
Senin niye kırmızı, benim niye pembe şimdi? Mesela kıskandım ben o kırmızısını.
Nasıl?
Bilmem, kıskan, benimki pembe.
Ha, seninki pembe mi?
Ama bu Migros'a özel.
E bir
Zaten üstünde de diyor ki ben cesurum. Şimdi Volume Million Lashes'ın şöyle bir özelliği var. Daha hacimli, daha yoğun kirpik görünümü var. Şimdi ben kendi makyajımda böyle bir cesur bir makyaj yapacağım için bu maskara benim için biçilmiş kaftan oldu mesela. Öyle değil mi?
<laughs> ne anlattın öyle sen bakayım?
Maskarayı anlattım.
Nasıl senin sonuç? Ne durumda?
Vallahi ben o kadar beğendim ki Seçkin. Bak şöyle bir durum var.
Zaten efsanevi milyonlarca kirpik etkili fırçası var bunun biliyorsun. Her bir kirpiği kökten uca yakalamak, ayırmak ve dolgunlaştırmak için şimdi özel tasarım koleksiyonda seni, beni ve bizleri bekliyor.
Sürmüş, sürmüş, sürmüş gibi. Ve Migros'ta. Bak şimdi aradaki farkın şu güzelliğine bakar mısın? Sanki tek tek takılmış takma kirpik etkisi var gibi. Sevdin mi?
Çok doğru söyledin.
Evet.
Sen benim makyajımı çok beğendin. Ben farkındayım onun.
Bayıldım.
Sen hep pişmansın bence güzel.
<laughs> Aa, sana da süreriz mürdüm ya, bir şey değil. Evet Fezicim, maskaralarımızı uyguladığımıza göre şimdi Infallible Matte Lip Crayon kalem mat ruju deneyeceğiz. Bunun ben yüz beş rengini seçtim.
Aynen öyle.
Sen?
Ben yüz yirmi numarasını seçtim.
Sweet and Salty benimki. Tatlı ve tuzlu.
Karamel benimki de. Bak şimdi rengin güzelliğine bakın. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız?
Aa, çok güzel.
Müthiş.
Benimki de benziyor. Senin kaç numara bir dakika?
yüz yirmi.
Ha, benimki yüz beş. Yakın tonlar. Hadi sürelim bakalım.
Şimdi sürüyoruz şimdi. Bence bu ikisi birbirini çok güzel dengeleyecek. Sen hiç merak etme. Bunun da bu arada baksana yapısının güzelliğine. Sanki dudak kalemiyle sürüyormuşsun gibi.
Bir şey diyeceğim. Yapısı çok güzel.
Müthiş bir yapısı var ve baksana ne kadar kolay sürülüyor. Gerçekten bu kalem rujları sürmek çok kolay oluyor. Bence kadınların makyaj çantasında da çok kolaylık. Çıkarttın ruj gibidir. Anında tak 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 sürüyorsun.
Aynen, çok pratik.
Dudak kalemi gibi sürüyorsun aynı zamanda.
Hı hı.
E, mat ruj. Yani bir de şu an bir de maske taktığınız için aynı zamanda rujun bozulmasını da engelliyor bu. Ultra mat ama aynı zamanda da ultra kaygan bir formülü var bunun. Ee, özel tasarlanmış bir yapısı var. Zaten gördüğün gibi böyle verevine kesilmiş gibi çok kolay sürülüyor.
Evet. Evet, ince bir ucu var ve bu ince ucu sayesinde kolay ve etkili uygulama sağlıyor.
İçinde de E vitamini var, jojoba yağı var.
E vitamini, aynen.
Aynı zamanda bu da sürünümünü kolaylaştırıyor.
Bu da dudaklarınızı bu arada gün boyu nemlendiriyor. Karamel kokulu sekiz harika renk seçeneği sunan Infallible Matte Lip Crayon kalem mat ruj ile kuralları sen koy diyor markamız.
Kesinlikle.
Hadi kuralları biz koyalım.
Kura, ben kuralı koydum. Çıkartmayacaksın bu ruju bir daha. <laughs> Çünkü bu ruj öyle bir ruj. Koydum kuralı şu an. Çok güzel. Bu renk de bu arada senin mürdüm farınla inanılmaz uydu.
Çok güzel.
Sat, saten gibi duruyor ruj. Böyle çok güzel bir yapısı var gerçekten.
Yapı, evet, yapısı hakikaten çok güzel. Daha yani mesela çizgilerin içine de dolmamış. Benden on puan aldı. <laughs> Vallahi aldı. Makyajımızı yaptık. Ama bu maskeli günlerde makyajımızın bozulmaması için ne yapmamız gerekiyor? Setting sprey kullanacağız. Ki benim gerçekten severek kullandığım bir sprey bu. Maybelline New York'un Lasting Fix.
Lasting Fix.
Yani sıkıyorsun sonuna kadar gidiyor diyorum yani bu. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Şöyle gösteriyorum. Bir de e, şu makyaj spreylerinin valfinin çok iyi püskürtmesi çok önemli bizim makyajlarımız açısından.
Evet, biz buna çok önem veriyoruz. Şöyle bir
Damla damla olduğu zaman olmaz ama bakın. Gördünüz mü? Şuraya bakın. İncecik, sanki milyonlarca böyle filtrenin içinden geçiyormuş gibi. Ne yapıyoruz?
böyle to Evet, Lasting Fix ne işe yarıyor?
Sıkıyoruz şimdi. Kapatıyoruz gözlerimizi.
Makyajımızı sabitliyor.
Yüzü döndürerek sıkın mutlaka bunu.
Şöyle fırırık bir daire çizer gibi.
Evet, şöyle döndürüp tüm her yere sürmeniz gerekiyor. Bu arada tamam, sen söyle.
Bu arada <laughs> aynı anda söyleyeceğim. on altı saat.
Aynen.
Onu söyleyecektim de.
Mat bitiş.
Hayır, ben söylemiyorum, sen söyle. on altı saat kalıcı diyecektim.
Lütfen arkadaşım, ben bugün çok konuştum.
Peki tamam, on altı saate kadar kalıcı etkisiyle makyajın sabitlenmesini sağlar diyecektim.
Lütfen. Kendimi de tutacağım.
Diyeceğim de buydu yani.
Evet ve mat bitiş verdiği için de bu arada cildinize kat kat pudra sürmenize gerek kalmıyor.
Gerek yok.
Kızlar, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki geldiniz kızlar.
Biz teşekkür ederiz.
Mutlu musunuz makyajlarınızdan?
Sevdiniz mi?
Çok sevdim.
İyi misiniz?
Ben makyaja bayıldım.
Gerçekten mi?
Bunu ben kendim yapamazdım.
Yaparsın. Bunu bak bu arada bak bir şey diyeceğim.
Ya iki farklı tarz oldu ama ha.
O kadar basit bir ürün ki. Nerede ürün? Şu Color Strike'la alacaksın bunu. Süreceksin böyle gözün kapalıyken.
Önce Migros'a gideceksin çünkü başka bir yerde yok.
Da tabii.
Aldın Color Strike'ı, dağıt, sür dağıt.
Doğru söyledi.
Aynısını yapacağım.
Ya aynısını yap, bir tane boş fırçayla dağıt bunu, bitti gitti. Bak benim modelim ne dedi? Ben bunu nasıl yapacağım dedi. Anlat dedi. Çünkü çok beğendi. Senin modelin dedi ki teşekkür ederim.
Yo, ben de çok beğendim ama onu da beğendim.
Tamam ama bu arada seninki de çok güzel olmuş.
<laughs>
Seninkisi de güzel oldu.
Yani ne
Bu arada
Aynen.
oldu, bir far sürdün dağıttın diye hemen havaya mı girdin?
ruju... Aa, hayır, hiç havaya falan girmedim.
Ne oluyor yani? Ha.
Zaten havadayım. Neyse.
Allah Allah, laflara bak.
Migros T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni konuklar ve yeni makyaj önerileriyle sizinle tekrar buluşacağız. Bu bölüm için yorumlarda mutlaka buluşalım.
Evet.
Hangi makyajı çok beğendiniz onu mutlaka söyleyin. Çünkü birinci belli, ikinci kim diyoruz ve hepinize hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.
Yorumlarda mutlaka buluşalım ha. Hadi hoşça kalın, görüşürüz.